Herkese merhaba. Bugün sizlere tadıyla, görünümüyle fark yaratan muhallebili ıslak kek tarifiyle karşınızdayız. Önce yumurtaların sarısı ve beyazını ayırıyoruz. Önce yumurta akımızı çırpmakla başlıyoruz. Kekimizde kullanacağımız bir bardak şekerin yarısını yumurta akımıza yavaş yavaş ilave ederekten çırpma işlemine devam ediyoruz. Yumurta aklarımızı gördüğünüz gibi uzun bir süre çırpma işleminden sonra krema haline geldi. Kekin hamurunu hazırlarken yumurta aklarımız biraz dolapta beklemesi gerekiyor. Ayırdığımız yumurta sarılarının içine kalan şekeri ilave ederekten çırpma işlemine devam ediyoruz. İyi bir çırpma işleminden sonra içine sütümüzü ilave ediyoruz. Ben daha önceden un, kakao, kabartma tozu ve vanilyayı ayrı bir kapta hazırladım. Bu karışımı yumurtanın içine boşaltıp karıştırmaya devam ediyoruz. Çırpma işlemi bittikten sonra dolaptaki yumurta aklarımızı çıkartıp hamurumuzun içine yavaş yavaş ilave ediyoruz ve bunu alttan yukarıya doğru hep aynı yöne doğru çevirerekten hamurumuza karıştırıyoruz. Dikdörtgen borcama kenarlarını birazcık yağ sürerekten yağlama işlemi yapalım. Hazırladığımız kek hamurunu borcamımıza boşaltalım. Burada dikkat etmemiz gereken hamurumuzun borcama her yerine eşit olması sağlamaktır. O yüzden hamurun her yerinde eşit olduğunu dikkat edelim. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında yaklaşık kırk beş dakika pişirelim. Fırının tabanına bir miktar su koyabilirsiniz. Kekiniz daha yumuşak olacaktır. Kekimiz pişme esnasında kekimizi ıslatmak için sosumuzu hazırlayalım. Bunun için sütümüzü ilave edelim. Şeker ve kakao. Bir tencereye aldıktan sonra önce güzelce karıştıralım. Daha sonra ocağa koyaraktan kaynayana kadar pişirmemiz gerekiyor.
Sosum kaynamaya başladı. Artık bunu ocağın altını kapataraktan soğumaya bırakacağım ve kekimin üzerine dökeceğim. Kekim pişti. Fırından çıkarttım. Hiç soğumasını beklemeden çatal yardımıyla kekime batırdım. Hazırlamış olduğumuz sosu kekimiz soğumadan üzerine döküyoruz. Ben keki daha önceden dilimlendirdim. İsterseniz siz daha sonra da dilimleyebilirsiniz. Kekimizi soğumaya aldık. Şimdi muhallebimizi yapmaya başlıyoruz. üç su bardağı sütümüz vardı. Bunun iki buçuk bardağını tencereye alıyoruz. Yarım bardağını kenarda bırakıyoruz. İçine bir kaşık kadar tereyağı koyup kaynamasını bekliyoruz. Sütümüzü ocağa aldıktan sonra ayrı bir kasede nişasta ve şekeri alalım. Ayırdığımız yarım bardak sütü içine boşaltalım. Bir paket de içine şekerli vanilin kattıktan sonra güzelce karıştıralım. Bütün topakları eritelim. Sütümüz kaynamaya başladı. Nişastamı yavaş yavaş sütün içine ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısaraktan bir iki dakika pişirmeye devam ediyorum. Daha sonra ocağın altını kapatıyorum. Ocaktan aldığım muhallebiyi daha hızlı soğuması için ayrı bir kaseye alıyorum. Burada so- soğutuyorum. Soğuttuktan sonra bir paket krem şantiyi içine boşaltıyorum ve güzelce çırpıyorum. Çırpma işleminde eğer ki muhallebinin çok katı olduğunu düşünüyorsanız bir miktar süt koyaraktan açma işlemi yapabilirsiniz. Muhallebimi iyice çırptım. Kekimin üzerine dökmek için artık hazır. Hazır olan muhallebimi kekin üzerine güzelce dökerekten her yerine eşit gelecek şekilde dağıtıyorum.
Üzerine dökeceğimiz çikolatalı sos için hazırlıklara başlıyoruz. Bunun için tüm malzemelerimizi tencereye alıyoruz. Çırpma teli ile güzelce çırpıyoruz. Sürekli karıştırarak kontrollü bir şekilde pişirmemiz gerekiyor. Ben üç kaşık kakao kullandım. Siz dilerseniz kakao miktarını daha fazla veya daha az kullanabilirsiniz. Sosumu kekin üzerine güzelce yaydırıyorum. Buzdolabında bir gün dinlendirdiğinizde daha iyi sonuç alacaksınız. Şimdiden afiyet olsun. Videomuzun devamı için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.